Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bobbay. Bugün Ink Game, yani Squid Game oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu onu <coughs> ben bunun videosunu çekmiştim hatırlarsanız. Ben ondan önce bir böyle çevirdim çarkı. Bana hilekar çıktı. Bu bir de muz kabuğu, bir de itiyor galiba. Bir deneyelim bakayım. Evet, itiyormuş ama biz itemedik. <laughs> Neyse, bir oyuna geçelim. Oyunun süresi dolduğunda her zamanki gibi ben size yaparım, söylerim. Neyse, oyun açılana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gelmemize az kaldı. Evet, şu an çok az kaldı. Ben normalde normal bir video çekecektim böyle Ink Game oynadım diye. Ama bir muzu da denemiş olayım. Ol, olalım. Konuşamadım. Denemiş olalım yani. Neyse de neden bana gelmedi o? Hilekarı seçtim ben. Aa, takmayı unutmuşuz. Evet arkadaşlar, ben yeni bir oyuna girdim size göstermek için. Ama hala yok. Neden yok ya? Almışım işte. Neyse ya, gelir. Gelmezse de <laughs> normalde çekeriz işte videoyu. Galiba oyuncular bekleniyor. Gelmedi galiba. Pova galiba burada diyor ki senin gücün aşılacak diyor. otuz saniye sonra. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Ben <clears throat> şey boşuna çıkmışım. Evet. Neyse. Ama bir like'ınızı alırım ya. Harbiden bir like'ınızı alırım. Harbiden çok uğraşıyorum her videoya. Vallahi çok uğraşıyorum. Çok çok.
Şu an herkes birbirine sataşıyor galiba. Ben normalde gerçekten tıp seçerdim. Tıp. Ama bugünlük sizin için şey seçtim. Hilekar. Zaten bu mesela Hide and Seek'te bir tane kapı var ya böyle. Altı şeylere açılıyor. Dikenlere. Onu orada böyle itmeye kullanılmıyor. Orada direktmen normal itme kullanmanız gerekiyor. Buna çünkü bu da bayağı az itiyor bakın. Bununla asla yapamaz. Neyse. Bu neden İngilizce ayarlandı ya? Neyse bir şey olmaz. Gidelim. Durduk. Git. Gittik. Durduk. Ah vurulduk be. Ama koşabiliyorum değil mi? Yes. İsterseniz böyle arkadaşlar başka oyunlar da oynayabilirim yani. Stickman Legends gibi. Aa, bana kırmızı oldu ama neden vurmadı? Hiç bilmiyorum. Geçti adam. Evet, ben bir kere şuraya çıkmıştım. Vallahi çıkmıştım. İki kişi böyle zıplıyordu. Biri şansa birinin üstüne çıktı. Ben de onun üstüne çıktım. Ha bakın böyle böyle. Öyle oldu. Adama çıktırmam. Hadi be çıkmaya çalışayım. Aa çıkıyorduk. Çıktık mı? Çıktık. Çıktık. <laughs> Bak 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 bak. Beni itmeye çalıştı. Git bakayım bir sen. Bu beni itti. Şunu attım mı? Hadi be. Keşke adamın üstüne gelseydi. O beni itecek. Ha düştü. <laughs> Video kapağını büyük ihtimal bu yapmam. <laughs> Ya belki yaparım, belki yapmam. Canım isterse.
Video kapağını büyük ihtimal bu yapacağım. Evet. Video kapağını bu yapmayacağım. Şaka yaptım. <laughs> Kandınız değil mi? otuz tane kaldı. Ve gittik. Bu neden İngilizce? Ben bunu İngilizce ayarlamamıştım. Rusça. Türkçe, Türk. Ben bunu yanlışlıkla Türkçe yaptım, değiştiremiyorum. Ne? Rusça yaptım ben bunu yanlışlıkla. Değiştiremiyorum ya ben bunu. Ha, değiştiriyor. Değiştiriyormuşum. <laughs> He tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Bir anda Rusça olduğunu sandım ama değilmiş. Oh be. Skip basalım. Buraya acaba girilir mi ya? Şeyle böyle emoji ile falan. Aa, biri bana bandaj attı istemeden. <laughs> Neyse, bandajımız var. Bunu ya hide and seek'te kullanırım ya ya da ne bileyim yani. En son kalamar oyununda kullanıyorum da. Kalamar oyununa da o kadar var ki anlatamam. Gittim şu elemana. Yes, ben geçtim. Şimdi bakın ne yapacağım şimdi. Bakın gördünüz mü? Adam yerine birini çekti. Orada görecekler yüzümüz olduğu yerde. Bu elemanın iki tane iki tane kopyası var diyecekler. Sonra hangisinin ben olduğunu anlamayacaklar. Tabi buradan bakarlarsa yani o ayrı mesele. Neyse. Şuradan birini iteceğim. Bu ara kaç win olanlar var? dokuz, yirmi beş. Bu çocuğun bayağı var. Bu elemanın. Ben kazanamam gibi ya. Şu day round'u elleyeceğim ben ya. Day round. Nerede o?
Deerhound. Neredesin Deerhound? Göremedim. Yok. Ben bir bakacağım ona. Şimdi bu var diye heyecanlandım biraz. O yüzden. Neyse ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Yıldız çıkmıştı zaten. Hızlıca yaptım bu eleman. Josh Ostich. Yani D round iki. Böyle eleman değişik bir tipi var. Asker gibi durmuş. Ee, o elemanı eleyeceğim. Nerede o eleman? Yok galiba buralarda. Etrafta yok. Ben şuraya çıkabilir miyim ya? Şuraya çıkabilir miyim? Böyle hiç çıkamam. Orası kesin. <clears throat> Keşke buradan çıkabilsem ya. Burasının en yukarısına çıkacağım. Tabii çıkabilirsem. Çıkamayacağım galiba. Oha, çıkıyordum. Bu saniyelerde çıkacağım. Hadi çıktım sayın. Çıktım sayın. Ama çıkamadım. Şimdi ışıklar sönecek. Ben çatalı alacağım. Hem deşi var. Jos Ostice'e bakacağız şimdi. Nerede, neredeymiş o gönüllümüz? Onu öldüreceğim. Çünkü bir kilimiz var. Yani ben gitsem şu an şu on killi elemana saldırsam yani ölürüm. Daha sıfır kazanmam var. On adamı asla öldüremem. Ya belki canı böyle çok azsa öldürebilirim. O da şanssızdır kesin. <laughs> Neyse. Hadi şunlar bitirsin de. Şimdi bak tam şuraya muz kabuğu atacağım. Aa, içine gitti be. Oo, tekte aldım. Tekte aldım.
Şimdi Joss Ostitch nerede? Av yaparken av olmayalım da. Evet. Nerede o Joss Ostitch? Uf, şurada bayağı adam var he. Onları ben bitsem vallahi mük olur da. Elemanlar sıkıntılı elemanlar. üç iki, kaç. Kaç, bu elemanlar benim peşimde olacak. Geliyorlar. Şakaydı ya, alınmayın bu kadar. Ha, birbirlerine sataş. Joss Ostitch nerede? Şu yok, yanlış kişiymiş. Joss Ostitch yok mu ya? Var. Adam ışınlandı mı? Tuvalet, tuvaletlere şu an hiç giremem yani. Bandajımı şimdi kullanmayacağım. Ama av olduğumda da kullanmayayım ya. Kararsız kaldım da. Bazı kişiler bana saldıracak galiba. Zaten başta o ittiğim adamlar, o ittiğim adam bana saldırdı. O ittiğim adam bana saldırdı. O yüzden o adamlardan yani ben biraz korkuyorum. Adamlar da bayağı kişiydi. on on beş kişiydi yani. Şöyle ben dash'le öldürebilirim. Çatalın en kötü yanı böyle dash atıyorsunuz ya. Dash atıyorsunuz ya. Dash'te bekliyor. Sonra hiç hareket edemiyorsun. Böyle bir yarım saniye gibi bir süresi var beklemenin. Mesela attım dash, bekliyorum. Öyle asla hiçbir şekilde hareket edemiyorum. Şu eleman bakın. Mesela ben çok kötü bir hareket yaptım. Çatal bence tuvaletlerde kullanmalık. Ama ben bunu düşünemeyip aldım yani. Ama bot o şişe de şey veriyor ya. İlk vuruşunda bayağı vuruyor. Adamın canını yarıya kadar falan indiriyor. Sonrasında yani az vuruyor. Neyse. Sağ kaldık. Çok güzel oynadılar he. Vallahi iyi oynuyorlar.
Hide and seek. İki kişi halat çekmeye vermiş. Ama hide and seek daha iyi. İnşallah da kırmızı çıkmaz yani. Kırmızı çıkınca adam mı olamıyorum? Mavi çıkınca adamlara em oluyorum. Ama genelde mavi de daha iyi. Bir tane böyle bölme var. Bilenler bilir. Alta böyle dikenleri var altta. Orayı bulursam oradan orasının yanında bir yer var. Oradan orada saklanacağım. Bulamazsam yapacak bir şey yok. Hani Allah vermiş diye koşacağız. Hele bir adam beni yakalarsa böyle bıçakla falan gelirse Allah vermiş diye koşacağız yani. Yapacağımız şey bu. Buradan zıplayabilir miyim? Aa, zıpladım. Hayır hayır ya. Kendi kazdığım kuyuya düştüm. Şaka mı? <laughs> Bence ben kırmızı çıkacağım ya. Çıkmak istemiyorum ama bence ben kırmızı çıkacağım. İtebilir miyim? Hiçbir şey yapamıyorum galiba. Bandaj atıyorum. Bak bandajı bıraktım. Gördünüz mü? Bence kırmızı çıkacak bakın. Mavi çıkarsa ne mutlu bana. Kırmızı çıktı değil mi? Biliyordum işte ya, bak biliyordum. Burada eğleneceğimizi biliyordum. Biliyordum baba burada eğleneceğimizi ya. Eğleneceğiz işte. Bir kişiyi ben nasıl öldüreyim? on üç kişi var zaten. on kişi diyelim saklananlardan, ne saklananı ya, aracılardan üçü ne yapacak? O üçünden biri kesin benim. O yüzden yani video belki bitti demektir. Neyse. Arayacağız yani. Şu üste çıkmamız gerek. Üste çok oluyor. Oha! Oha, direkt ben buldum. Direkt ben buldum. Oha.
Ya kilimi çalıyorlar bak. Kilimi çalıyorlar. Oo, ben öldürmüşüm. Ben öldürmüşüm. Oha. <laughs> Oha, ben öldürmüşüm. Bu sefer şansım yaver gitti. Harbi bu sefer şansım yaver gitti. Önceki videoda hatırlıyorsanız mavi olmuştum. Ama ölmüştüm. Bu kapı şu... Tamam. Ben de o dikenli odaya açılıyor sandım. Şu galiba dikenli odaya açılıyor. Yok, açılmış. E bu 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 kapı. Heh. Bekle zıplayayım. <laughs> Adam öldü be aga be. Acaba şuradan muz kabı atabilir miyim ona? Ah, yanlış şeye bastım ya. Oha. Nasıl burada kalmayı beceriyorsun? Şimdi biri gelir benim arkamdan iter, ben gene ölürüm. Aa, çıktı. Oha, nasıl çıktım be? Çok tehlikeli bir şey deneyeceğim. Oha. Aa. Ben burada bekleyeceğim. Ben harbi burada bekleyeceğim. İnşallah bir mavilik gelip beni itmez. Zaten neden itsin ki? Ben onu itebilirim yani. Bende sonuçta bıçak var yani. Şurada adamı bıçağı dayarım, öldürürüm valla. Acaba şu muzu atınca aşağı gider mi? Aga be. Oyuncumuz elendi. Neyse kalsın, bana ne oldu. Bir de diyor altmış saniye kalmış diyor. Acaba şöyle yapsam atar mıyım derken şu an o, o kadar yaklaştım ki. Harbiden bir tane daha gitsem eğleneceğim. Oha, bandajlar yok oluyor, şaka mı? İkinci oyuncumuz elendi. Silgu, Silgay acaba ne oldu? Silgay. Silguy. Silgay. O ne be? Guy çocuk demekti galiba. Galiba. Öyle hatırlıyorum. Sil'yi bilmiyorum. Neyse. Şimdi zor. Benim en kötü olduğum oyunlardan biri.
Ne biliyor musunuz? Tabii ki de ip atlama. Oyunda iyiyim de. Ee, ne bileyim böyle çok tarzını kaçıramıyorum. Yani çok tarzını kaçırıyorum. Ne kaçıramıyorum be? Kaçıramıyorum mu be? Ee, çünkü çünkü gerçekten böyle oyun ne bileyim sanki çok ağırmış gibi geliyor. Ne bileyim yani. Ee, İnşallah yaparım inşallah. İnşallah, inşallah. İnşallah. Takıldı. Aa, yanlış yer. Silly guys. Silly guys. Silly guys. Çok korkuyorum ya. Bu ara hiç geçmedim gerçekten. Hiç geçmedim bu ip atlamaya. Bir de ip atlamaya size bir taktik vereyim. Böyle asla oynamayacaksınız. Böyle oynarsanız zaten asla yapamazsınız oyunu. <coughs> Shift lock açarak oynamanız gerek. Shift lock'suz oynanmaz arkadaşlar. <coughs> Tamam. Bismillah. Bismillah. Şimdi, şimdi. Bir geçsinler. Ben sonra geçeceğim. <coughs> Şimdi. Ee, çok heyecanlandım. <laughs> Siligoy zaten kesin yapar. Adam Allah bilir kaç tane win almış, almış gördü, gördüğünüz gibi. Bu Enes Saniye mi? O kim oğlum? Enes Saniye'den sonra. Aa, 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 aa. Aa, ah ya. Yapamadım işte, ben A'ya basıyorum. A'ya basıyorum. Algılamıyor. Algılamıyor oyun. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Görüşürüz. Bye. He bu ara. Arkadaşlar bir dahaki bölümde bunu geçmem için bana destek olun. Bye.